Tevhid yaratıcıyı birlemek demektir. Tağut o birlediğimiz Tanrı inanışını bozan her türlü algının adıdır. Tağut genelde öyle şeytan diye geçiştirilir ama onu şeytan diye geçiştirmemizi gerektirecek bir zorunluluk yok. Bağlama göre kelimenin kazandığı birden çok anlam ihtimali vardır. O anlam zenginliğini meselenin bir yerinde muhakkak görmek lazım. Şimdi tevhid Allah'tan başka ilah tanımamak diye söyleyeceğim şimdi.
Peki ilah nedir hocam?
Allah'tan başka ilah tanımamak demektir. Ama tevhid Allah'la beraber başka tanrılar edinmemek demektir de.
Allah vardır demek değil.
Evet, Allah vardır demek tek başına tevhidi karşılamaz. Çünkü Kur'an'ın indirildiği dönemde ve daha öncesinde müşrik dediğimiz insanlar esasında Allah inancına sahip adamlardır. Onların o inanca sahip olmaları onların kurtulmasına yetmedi. Çünkü onlar Allah'la beraber ve la ted'u ma'allahi ilahen ahar, Allah'la beraber başka bir ilah, başka bir üstün güç kabul ettikleri için Kur'an onlara müşrik adını veriyor. Hatta tarihi bilgilerimizde mesela müşriklerin telbiyesi diye bir olguyla da yüz yüzeyiz. Hani hacca umreye gidenlerin lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek telbiyesini müşrikler de söylüyorlar. Ama onlar diyorlar ki lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike lek, illa şerikün huve lek, temlikuhu ve ma melek. Öyle söylerlermiş. Yani sen teksin, senin tekliğini ne iman ediyorum. Her türlü isteğine boynum kıldan incedir. Her bir isteğini en az 2 kere yapmaya amadeyim. Senin ortağın yoktur. Sadece bir tane vardır. Fakat ona sen sahipsin, o sana sahip değil. Ona da onun sahip olduğu şeylere de sen maliksin. Ama bir ortağın var. Onların telbiyesi zirveye Allah'ı yerleştiren ama bir çeşit ortaklık grubunu da devreye sokan bir bozukluk manasına geliyordu. Şimdi Kur'an-ı Kerim Allah'la beraber başka ilah kavramını reddeder. Öyle ki Bakara suresinde der ki ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız bir tane. Tek bir ilahınız var.
Başka bir ilah, başka bir üstün güç kabul etmeyeceksiniz. Bu ister yaratmada olsun, ister idare etmede olsun, ister öldürmede olsun, ister mahşer diriltilmesinde olsun. Hiç kimse hiçbir vesileyle Allah'ın ne danışmanı, ne yardımcısı, ne de kainatı idare ederken ona rakip gibi algılanabilecek herhangi bir algı ne adına olursa olsun onu şirk diye reddeder. İşte tevhid işin içerisinde şirki bulaştırmayan algının adıdır. Ben buradan hareketle daha tehlikeli şeyler çıkacağını düşünerek mesela şu tercümelere de karşı bir adamım. Mesela Allahu Ekber cümlesini tercüme ederken eğer bir adam Allah en büyüktür derse bunun tam da müşriklerin istediği tercüme olduğunu düşünüyorum. Yani Allah en büyüktür demek, başka büyükler de var ama onların tepesinde Allah var demektir. Müşrikler de zaten böyle inanıyorlar.
Yani piramidik bir sistemi çağrıştırdığını düşünüyorum.
Çağrıştırdığını düşünüyorum. Tepede Allah var ama aşağıda böyle küçük tanrıcıklar, artçı tanrıcıklar var demektir. Oysa mesela Allahu Ekber ifadesini Allah büyüktür demek doğru tercümedir. Allah illa bir sıfat koyacaksa ya tek büyüktür ya gerçek büyüktür demek durumundayız. Yoksa Allah en büyüktür dediğiniz zaman şirke kapı aralamış olursunuz. Cenab-ı Hak kendisinden başka bir ilah yani üstün güç kavramını reddediyor. Bakara suresinde açık bir şekilde ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız bir tanedir. La ilahe illahu errahmanurrahim. Rahim, Rahman olan Allah'tan başka hiçbir ilah söz konusu olamaz. Eğer olursa bunun adına şirk diyor Kur'an-ı Kerim. İster kainatın yaratılmasında, ister kainatın idaresinde, ister mahşer hayatının şekillenmesinde. Kim ki Allah'ın peşi sıra ya da Allah'la beraber başka bir şeylere üstünlük atfederse şirk denen arızaya o bulaşmış demektir. Bakın.